Ay. Ay. Ay gitti paralarım gitti. Ay Allah'ım canımı alıyordu ay. Az kalsın Allah'ım canımı alıyordu ay. Ay. Ulan Nebahat. Arkadaş senin de ağzında bakla ıslanmıyor ya. Demek ki ölsek helvamızı kavuracak. Herkese söylemiş. Oğlum merak etme aslanım, merak etme, buralardayım, gitmedim bir yere. Bir arkadaşlara baktım geldim, öyle diyelim.
Babacığım bir yere mi gidiyordun? Ben bilmiyordum da. Senin acil yardımın gerek. Bizim çok daha önemli bir konumuz var şu an.
Hayırdır inşallah.
Ya detayları sonra anlatırım ama bizim kızları gözaltına almışlar. Harika da aralarında. Suzan teyze de burada. Karakoldayız şimdi.
Karakolda mısınız?
Evet. Ya baba çok iyi bir avukat lazım. Ayarlayabilir miyiz?
Ayarlarız, ayarlarız oğlum, merak etme.
Çok sağ ol, çok teşekkür ederim.
Bizim Taylan var, şirketin avukatı. Çok iyi avukattır. Onun numarasını yolluyorum ben sana şimdi de ki babamın haberi var. Hemen benim yanıma geleceksin de o halleder.
Tamam babacığım, çok sağ ol. Da sen nereye gidiyorsun? Neredesin? Anlamadım ben orayı tam.
Ama oğlum yok be, şaka yapıyorum. Bir şey yok, bir yere gittim yok. Daha epey bir süre buradayım ben.
İyi tamam. Hadi görüşürüz.
Görüşürüz aslanım.